Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi ufak bir değişiklik yaptım. Fan öne alındı. Sularımız doldu. Ampullerimiz bu arada yüzlük arkadaşlar, merak edenler için. Ve bugün ne yapıyoruz? Kuluçka makinamıza yumurta yüklüyoruz. Arkadaşlar yumurtalarımız burada. Görmüş olduğunuz gibi bunun içinde mavi yumurtalarımız, yeşil yumurtalarımız da var. Bunlar arkadaşlar bir arkadaşımızdan rica etmiştim. O da Allah razı olsun bizi kırmadı. Getirdik. Kendi tavuğu kümesinde mavi yumurta yapan tavukları varmış. Dedi sen meraklısın, sana dedi onlardan getireyim ama şunu da çok rahat bir şekilde söylüyorum arkadaşlar. Bu yumurtaların hiçbirisi orijinal mavi yumurtacı değil. Hepsi karmalı kümesten geldi. Yani bunlara orijinal mavi yumurtacı yumurtası değil. Zaten öyle bir yumurta almış olsaydım bu makinede denemezdim, emin olun. Onu kesinlikle orijinal bir makinede denerdim. Çünkü bu bizim deneme viyolümüz, deneme tahtamız. Evet, şu anda dönüşleri gayet iyi. Orta kısma yüklüyorum mavi yumurtaları. İnşallah başarılı bir şekilde yavru almak da nasip olur. Evet. Bu da artık melezliği buradan belli oluyor tabi. Şurada flaşımız yandığı için galiba mavi benekli beyaz bir yumurta. Yani mavi yumurtacı da diyemiyorum. Beyaz yumurta da diyemiyorum. Şu şekilde İnşallah sorunsuz bir şekilde yumurtalarımızı alabileceğiz. Şu dış viyolede diğer normal orijinal köy tavuğu yumurtalarımızı yerleştiriyorum. Aslında bunlar ne yenir var ya şimdi. Normal market yumurtası falan değil. Ne güzel sarısı vardır bunun.
Evet, 24 diye hedeflemiştik. Yani o şekilde kaba taslak bir hesap yapmıştım. Ve 24 tane yumurta aldı. Arkadaşımız sağ olsun 26 tane getirmiş. Kırılan, dökülen olur mantığıyla. Ama benim kız kardeşim nereden duyduysa mavi yumurtalar proteini yüksekmiş abi, ben o ikisini yiyeceğim dedi, ikisini elimden aldı. Ama iki sıraya mavi yumurtacı, iki sıraya da normal köy tavuğu yumurtası koymuş olduk böylece. Arkadaşlar bunları bir süre dinlendireceğiz. 6 saat falan dinlensin oda sıcaklığında diyorlar. Ben bu makineyi yarın sabah çalıştıracağım. Tarihini de o şekilde atacağım inşallah. Sorunsuz bir çıkım alırız. Şu anda evet, yumurtaları temizlemedim bu arada. Geldiği gibi koydum. Doğru veya yanlış. Ama temizlemedim. Beni buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmenizi rica ediyorum. Şurada tek bir deliğimiz var. Fan buradan havayı çekiyor. Şu üst taraftaki deliklerden de buradaki buharla beraber sirkülasyona devam ediyor arkadaşlar. Ben makinenin başarılı olduğunu düşünüyorum. İnşallah çıkım oranına göre de başarı derecesini göreceğiz hep beraber. Hepinize iyi günler, sağlık ve sıhhatler diliyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olup beğen butonuna da basarsanız sevinirim. Hepinize bir maşallah istiyorum. Evet, bu arada şu bozuk geldi arkadaşlar. Zor bela okunuyor şöyle eğri büğrü bakınca. Bu makinemiz bozuk ama ben bunu tabii ki iyi kötü şu şekilde zor bela okuyorum. Bu bize bozuk geldi, yalnız biz bunun belgelerini attığımız için iade isteyemedik. Yenisini de istedim. O da geldiği zaman bunu hemen buradan değiştireceğim. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlık ve sıhhat diliyorum. İyi günler.